Sevgili arkadaşlar ve abonelerim. Şimdi e, ben Türkiye'deki son dakikalarımı yaşayacağım. Birazdan uçağa gireceğim. Bundan sonraki yayınlarım Rusya'dan. Ondan sonra yine Türkiye'ye döneceğim. Şu an burada oturuyorum. Çok güzel bir yer. Ama daha sıra neredeyse başlamadı. Herkes sırada yani. Çok garip bir his değil mi anne? Ve ben çok güzel oldum. <laughs> Yine aynı tişört. Ve bu kısımdan geçmeyi çok seviyorum. Burası şu an çok güzel ve dışarısı mükemmel gözüküyor. Sanki bu kısma bakınca tropik alan gibi. En sevdiğim kısım en altları. Bir saniye dur dur. Şimdi size e, uçağımı gideceğim. Şimdi en aşağıya kadar sizi götürüp sonra yerime oturduğumda bitireceğim. Buradan ineceğiz. Ee, zorlu zorlu alandan geçiyoruz. Birazcık bekletici bir an. Geçmesi çok güzel. Yani eğleniyorum. Buradan buradan hafifçe dışarıdan şu an içine bineceğim. Ee, güzel yani büyük, tehlikeli bir yer. Şimdi birazcık yanıp sönüyor. Kapıyı açacağız. Açtık. Son olarak uçağımıza gireceğiz. Son olarak yerimize oturdum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Devam çekin. Türkiye'den Sankt Petersburg'a Born ay neydi? <laughs> Karıştırdım, üzgünüm. Arkadaşlar ben Bodrum'dan Sankt Petersburg'a gideceğim.
Bodrum.
Görüşmek üzere.